altmış altı yaşındaki Erhan Bilginol, yaş öğrenmenin önüne geçmez diyerek direksiyon başına geçti. Uzun yıllardır ehliyetsiz şekilde toplu taşımayı tercih eden Bilginol, bu kez kendi aracını sürmek için kolları sıvadı.
Öncelikle geldim e, gümüş sürücü kursunda hocalarımla bir görüştüm. Ondan sonra e, bana bir özgüven verdi. Bundan dolayı ben e, ehliyet almaya karar verdim.
Niğdeli Erhan Bilginol, kendime güvendim, hocalarıma güvendim diyerek ehliyet hayalini gerçekleştirmek için direksiyon başına geçti.
Heyecanlandıran pek fazla bir konu olmadı. E, çünkü bana özgüven vermişti. Özgüvenimden dolayı e, herhangi bir heyecan yapmadım. Kendilerine güvensinler, gümüş sürücü kursuna güvensinler, gelsinler. E, burada hocalarımız gerekli motivasyonu kendilerine verir. Aynen bana verdikleri gibi.
Daha önce hiç araç kullanmadığını belirten Erhan Bilginol, direksiyon başına ilk kez kurs sayesinde geçtiğini ifade etti.
İlk defa, bur ilk defa burada kullanacağım. Hiç bugüne kadar araba kullanmadım. Ama e, hocalarıma güveniyorum. Gümüş sürücü kursuna güveniyorum. Yapacağımı da umut ediyorum.
Yakında trafiğe çıkacak olmanın heyecanını yaşayan Bilginol, ehliyetini aldıktan sonra kendi aracını kullanmayı planladığını söyledi.
Bu yaşta diyorlar ehliyeti ne yapacaksın? Nasıl alacaksın? Nasıl becereceksin? Hatta şeyden çıktığımda bile, imtihandan çıktığımda bile hayretler içinde kaldılar. Çoğu bazı arkadaşlar benim e, ehliyet sınavını geçemeyeceğimi umuyorlarmış. Bazı genç arkadaşlar e, maalesef kaldılar. Ama ben e, sınavımı başarıyla geçtim. Ben de merak ediyorum nasıl bir duygu olacağını. Ben de bilmiyorum.